Şu an dünyanın merkezindeyiz. Napolyon diyor ki dünyada bir merkez varsa orası İstanbul'dur. Biz de İGM olarak diyoruz ki gelecekte bu dünyanın finans ve ekonomi üretim merkezi Türkiye olabilir. Bu potansiyele sahibiz. Bununla ilgili ülkemizdeki teşvik sistemi, bununla ilgili yatırım iklimi, insan kaynakları, ham madde ihtiyacı ve envanterimizde bulunan üretim tesisleriyle birlikte üretim potansiyeli olan organize sanayi bölgelerimiz, teknolojik altyapımız, iş gücü altyapımızla bu merkez olmaya hazırız. Biz İGM olarak Türkiye'nin yatırım çekme potansiyeli olduğuna inanıyoruz. Aleyhimize yapılan her türlü kara propagandanın aksine Avrupa'nın, Rusya'nın, Afrika ve Orta Doğu'nun üretim merkezi, ticaret merkezi, finans merkezi ve hizmet merkezi olmaya adayız. Genç nüfusumuz, ülkenin içinde bulunduğu ulaşım aksları, özellikle Covid sonrası yeni normalle beraber düzelecek olan ekonomik sistemde yerimizi almamız gerekiyor. Ve bu dönemi çok iyi değerlendirmemiz lazım. Türkiye'de ihracatı yapılmayan neredeyse hiçbir ürün ve hizmet yok. Biz bugün dünyanın bütün ülkelerine ihracat yapabilen bayrağı ve parası olan bütün resmi dünyada kurulu ülkelere ihracat yapmayı başarmış bir ülkeyiz. Mikronezya Cumhuriyeti'nden Rusya'ya, Amerika'dan Kanada'ya, Rusya'dan Arabistan'a kadar her türlü engelleme, ambargo ve zorluğa rağmen dünyaya biz bu ihracatı yapabiliyoruz. Özellikle Covid sonrasında ülkelerin ikinci, üçüncü üretim planlarını yapmaları, yedek planlar yapmaları gerektiğini ve Çin'in kapandığı durumda ülkenin, dünyanın ihtiyacını nerenin karşılayacağına ilişkin bir sürü soru işareti var. Bu soru işaretlerinin cevabı Türkiye olabilir. Bu cevabı vermek kendi başınıza sizin işiniz değil. Bu verdiğiniz cevabı dünyadaki bütün girişimcilere, yatırımcılara ve işletmelere duyurmanız gerekiyor. İnsanlığın önümüzdeki dönemde ürünlerini ve hizmetlerini tekrar Türkiye'den almasıyla ilgili çözüm yollarını önüne götürmek zorundayız. Bugün artık son bir yıldır Covid'in de etkisiyle hizmet ve ürünlerin ayağa servis yapan operasyonlarda büyüdüğünü, daha konvansiyonel girişimcilerin, üreticilerin ve satıcılarınsa ivme kaybettiğini görüyoruz. Bu durumda ihracat için yapacağımız en önemli çalışma, ihracat için yaptığımız bu çalışmanın onların ayağına götüren bir modelle, yani Gate of Tech'le olması gerektiğini söylüyoruz. Bugün Türkiye'deki işletmeler artık mal ve hizmetlerini vatandaşın kapısına götürmek, alıcının kapısına götürmek, İngiltere'de, Hollanda'da, Çekya'da, Nijerya'da, Fransa'da, Rusya'da, Galler'de, Amerika'da, Kanada'da olmak zorunda.
Bu dönemle ilgili çözüm yollarını aradığınız zaman ihracattaki kaybettiğimiz pazarları geri almak ya da ihracatı büyütmekle ilgili sorularımızın hepsinin karşısında onlara hizmet götüren bir model olduğu ortaya çıkıyor. Her kime sorarsanız sorun artık iş için, ticaret için gezmeyi öteleyebiliyor. Ya da sizin ürün ya da hizmetlerinizi görmek için ülkeye gelmek, fuarları ziyaret etmekle ilgili operasyonların hepsi ikinci ya da üçüncü seçenek olmaya başladı. Ben şimdi size şunu soruyorum. Bu dönemde İngiltere'de bir mağazanız olsa, Fransa'da bir deponuz olsa, İtalya'da sizi temsil eden bir kurum ya da bir organizasyon olsa ihracatınız artar mı, azalır mı? Bunu düşünün, ondan sonra bizi arayın.
Siz üretin, biz dünyaya satalım. Ürün ve hizmetlerinizi tüm dünyaya ihraç etmek istiyorsanız çözüm Gate of Tech. Turkish Expo Center. TV reklamı pahalıdır. Siz bizi arayın, uzun uzun anlatalım. gateoftech.com.